Gitmek istemediğin bir düğün ya da doğum gününü ekmek için hiç yalan söyledin mi? Bir şey söyleyeyim mi? Allah çarptı az önce.
Yani kesin olmuştur.
<laughs>
<laughs> Çünkü ben düğün sevmem.
Sen, ya.
Evet. Yani çocukluğumda annem babam çok fazla düğüne götürmüştü muhtemelen.
Yetti diyorsun.
Ben de evet bir düğün fazlası var aynen.
Altınları harcadık. Tamam daha benim daha. Anladım.
O yüzden çok sevmem. Kesin söylemişimdir.
Kesin söylemişsindir. Ne söylemişsindir peki?
E, setteyim. Ee, bu hafta çok yoğun geçti. Kendimi çok kötü hissediyorum. Galiba biraz hasta olacak gibiyim. <laughs> Her şey olabilir.
Peki bir diğer gerçekten tuhaf soru şöyle. Bir insana ağzının koktuğunu ya da ter koktuğunu söyleyebilir misin?
Asla söyleyemem ya.
Vallahi mı?
Kesinlikle söyleyemem.
Bana söyle kız.
Kesinlikle söyleyemem.
Bir şey söyleyeceğim. Programdayız. Kulağıma falan söyle.
Kesinlikle söyleyemem.
Ter mi kokuyorum da söyleyeyim?
Hayır, hayır.
<laughs> Bu da hastaymış.
Ama bu konularda çok kötüyüm ya.
Vallahi mı?
Beceremiyorum.
Benim bir tane arkadaşım var. Şak diye söyler.
Ya.
Vallahi. Senin...
Allah Allah, kim acaba?
Vallahi ama o içinde kötülük tutamaz yavrum.
Ben becer...
Hiç nefes aldırmaz söyler yani.
Ben beceremiyorum.